Hello. <laughs> Congratulations diye ben. <laughs> Ay, inanılmaz mutluyum. Gerçekten duygularımı size asla tarif edemem. Peşimde'nin ilk gününde geldiği nokta beni gerçekten aşırı mutlu ediyor şu an. Bana inandığınız için, her zaman arkamda durduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sizin desteğiniz olmasa asla bunları başaramazdım. O yüzden hepinize ayrı ayrı çok teşekkür etmek istiyorum. İlk projemde bu kadar başarı elde etmenin gururuyla ikinci projem için şu anda hazırlıklara başladım arkadaşlar. Unutmayın, bu benim ilk işim. O yüzden ekstra bir gururluyum ve ekstra mutluyum. Hepinizin tek tek yorumlarını okuyorum. Videolarını tek tek izliyorum. Deliriyorum <laughs> gerçekten. Çıldırıyorum. Evde dünden beri ağlaya ağlaya, zıplaya zıplaya bir hal oldum. O yüzden ne diyeceğimi bilmiyorum. Beni çok mutlu ettiniz. Ee, yaptığım işi beğenmenize, sevmenize de çok mutluyum. Ama unutmayın, bu benim ilk işim. Tekrar söylüyorum. Ben kendi çabalarımla e, Peşimde'yi bu hale getirdim. E, daha yeni başlıyorum. Sizin desteğiniz oldukça, siz benim yanımda oldukça daha çok güzel işler yapacağız beraber. Sizi çok seviyorum.